Herkese yeniden merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. sekiz on beş Kasım haftalık kahve falı yorumlarına sevgili balık burcu arkadaşlarım ile devam ediyorum. Kolektifi niyet aldım. Lütfen siz size uyanları alın, uymayanları evrene geri iade edin. O sahibine zaten ulaşır. Yine balıklar, yine karışıklık. Hiç şaşırmadım. Alıştım çünkü balık burçlarının hayatı karışık. Şimdi hemen nereden başlayalım? Şu Z harfindeki kişinin sanki arkasında bir yılan. Yılan da böyle sarmal olmuş. O Z harfi içindeki o mahkum olmuş. Bakın bir kişi var bakın. Kafasını öne eğmiş. Dizlerinin üzerine çökmüş. Elleri arkada bağlı. Arkasına da bakın yılan olmuş. Yılan böyle dediğim gibi sarmal olmuş. Ve bu kişinin yolunu, elini, ağzını, yüzünü sizler bağlamışsınız. Bu kişi size yani e, tabir etmek için söylüyorum. Ne olur yanlış anlamayın. Kul köle denir ya. Heh, o şekilde bir halde geliyor. E, ve yaptıklarına pişman olduğunu size anlatmak isteyecek. Ama siz o kadar çok e, özür dileyerek söylüyorum, sanki yani Allah senin ağzını bağlasın, seni şöyle yapsın demişsiniz ki bu illaki dün bugün olmak zorunda değil. Şöyle bir yılları düşünün arkadaşlar. Bu kişi size yaptıklarının vesaire hepsinin hesabını veriyor. Size gelmek isteyecek ama gelemiyor çünkü yolun olduğu kısım çukura düşüyor. Yani her ne kadar temiz olsa da şöyle bu kişi gelmek isteyecek ama gelemeyecek. Sizin bakın yukarıdan iyilik periniz geliyor ve resmen sizi koruyor bu kişiden ve kurtarıyor. Onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bu kişi sizin zamanında bakın kalbinize doğru bastırmış ve iki rakamı çıkmış. Demek ki siz bu kişiyle bir aşk, bir ortak ilişki, ortaklık kurmak istemişsiniz ama e, karşı tarafın e, hatalarından, davranışlarından kaynaklı olarak bu iş, işler, aşk belki de ilerlememiş. Çünkü iki kişilik iş dediğimizde aşk da olur, ikili ilişkinin olduğu bir iş de olabilir. Siz ve ailedeki bir kişi arasında da olabilir. Bu kişi sizin kalbinize bastırmış. Şimdi siz de onun damarına damarına basacaksınız. Çünkü bayağı bir kul köle olup geliyor. Bir de Z harfi gibi oluyor olması bu kişiyle artık son kez pişman olup gelmeye kalkacak. Ama bunu da beceremeyecek, gelemeyecek, size ulaşamayacak, istediğini elde edemeyecek ve diyecek ki aha bitti. Tamam diyecek ve bitirecek.
Ee, ve bu durumu sonlandıracak arkadaşlarım. Bakın siz şuradasınız. Böyle omzunuzun olduğu yere kadar çıkmış. Sonra da böyle elinizi şuradaki ikiye ama aynı zamanda kuşa benziyor. Ona doğru uzatmışsınız. Bakın hep iki ve V harfleri şöyle duruyor. Ama şöyle yapalım. Bakın iki ee, ve soru işaretiniz var. Bir de ok var arkadaşlarım. Şöyle buradaki ok yay burcu şeklinde değil. Ee, burç olduğu zaman söylüyorum zaten burç diye ama şöyle söyleyelim. Sizin iki şey söyleyeyim arkadaşlar. İki durumdan bahsedeyim çünkü kolektif olduğu için elimden gelince tüm durumlardan bahsediyorum. Birincisi, aşk konusunda ister evli olun, ister bir ilişkide olun, isterseniz müzmin bir bekar olun, hayatınızda kimse olmasın ya da dediğim gibi evli olun. Hiç hiç önemli değil. Aşk konusunda bu hafta kendinizi çok şanslı hissedeceksiniz. Eşiniz size kötü davranıyorsa size daha iyi davranmaya başlayabilir. Dersiniz ki aa kafasına taş düşmüş, bir şey düşmüş, saksı gelmiş kafasına diyebilirsiniz. Ee, partnerinizle aranız zaten iyiyse, partneri olanlar için söylüyorum, daha da iyi bir hale gelecek dediğim gibi. Eğer ki hayatınızda birisi yoksa, bir hayatında birisi olmayanlar için söyleyeyim, bu hafta birisiyle tanışacaksınız. Sosyal medyadan mı? Hayır. Sosyal medyadan bir kişiyle tanışınca size yaramıyor. Bunu daha önceki balık burcu arkadaşlarımda da gördüm. Ee, her on kişiden sadece ikisine anca yarayabiliyor. Sizin bir şeyi görmeniz gerekiyor. Ha, balık burçlarında bir de şöyle bir şey var. Hemen inanıyorlar. <laughs> İnanıyorsunuz bazen hızlı hareket ettiğiniz için. Yani bir insan kavun değil ki yani e, koklayıp böyle tap tap yapıp vurup böyle çıkan sese göre karpuz gibi alayım diyemiyorsunuz. Ve e, birazcık da aşk konusunda sabırsız görüyorum sizleri genel olarak. Ve hayatınıza bu süreçte yeni birisi birebir olarak tanışmak, görüşmek için gelecek. Adında ya da soyadında F harfi var. Şurada görüyorsunuz. Bir F harfi var. Ee, ismi artı soy ismi ile beraber üç isimli. Yani ya hani tanışacağınız kişi bir kadınsa e, hani kızlık soyadı da çıkmış olabilir burada. Artı işte isminde ikinci bir isim varsa o da çıkmış olabilir ki erkekse direkt olarak iki isimli bir kişiden burada bahsediyorum. Hatta ikinci ismi böyle üç harfli, işte bilmem ne Can gibi e, ya da bunun gibi bir şeyler olabilir. Kısa bir isim eklemesi çünkü kendisinde var. Bir de arkadaşlar şu hani dedim ya iki var yanında da V var diye ve geleceğe yönelik planlardan bize bahsediyor.
Bu tanıştığınız kişiyle böyle evliliğe doğru gitme aşamanız var. Ha şimdi diyemem ki sonuçta bir haftalık kahve bakımı. yüzde yüz evleneceksiniz diyemem. Ama V harfinin çıkmasına dayalı olarak anlamından uzaklaşmadan diyeyim, geleceğe yönelik planlar yapabilirim diyeceksiniz bu kişiyle beraber. Bir de bu hafta yediklerinize içtiklerinize çok dikkat ediyorsunuz. Ee, bol bol yıkayın, araştırın ne yiyorum diye. Çünkü yediğiniz yiyeceklerin size bir dokunma durumu da ayrıca burada görünüyor. Şimdi haydi bakalım arkadaşlar, dileklerinizi tutun. Hadi bakalım herkes için hayırlısıysa inşallah olsun. Aa bakın F harfi dedim. Gördünüz mü arkadaşlar? F harfi, Y harfi. Bakın çıktı. Gördünüz mü? F harfinden o kadar, yani çok emindim. Gene de F harfi kendisini her türlü gösterdi. Ve o F harfi ne oldu bakın. Bir kişi ve diğer kişi. İlişki çıktı arkadaşlar. Bu hafta isminde F e, harfi. Sonradan çıkan Y harfi için bir şey söyleyemem. Ama bakın yine de bir V harfine benzedi, görüyor musunuz? Arkadaşlar F harfinde ısrarcıyım. Adında ya da soyadında F harfi olan bir kişiyle bir tanışma, bir arkadaşlık, bir sevgili olma durumu söz konusu olacak. Ha, bu hafta sizden hoşlanır, kalkar haftayı söyler, bunu bilemem. Ee, yani o kadar, yani bir kolektif için daha fazla bir şey söyleyemem ama ah, bir mahkeme durumunuz var arkadaşlar. Bir mahkeme durumu var. Ee, ve şey birazcık karanlık. En azından bu, bu hafta için karanlık. Demek ki sonuç gelmeyecek. Bu hafta bir sonuç bekliyorsanız sonuç çıkmayabilir. Ertelenebilir. Bu arada dileğiniz maşallah seller sular gibi de aktı. Demek ki dilekleriniz varsa gerçekleşiyor. Ee, aa niye bu hafta olmuyor vesaire diyorsanız şöyle olabilir arkadaşlar. Bu hafta illaki bir şeyler olmak zorunda değil. Bir şey olmuyorsa zamanı değildir. Onu da söyleyelim. Bakın gördünüz mü? Birbirinizin içine geçmişsiniz ve yek bir vücut gibi davranıyorsunuz. Valla aşk çok ön planda. Yani evli olabilirsiniz dediğim gibi. Evliyseniz, ilişkiniz devam ediyorsa durumlar iyi, iyiyse daha da iyi duruma geliyor Allah'ın izniyle. Eğer ki hayatınızda birisi yoksa da, yani birazcık aşk falı gibi oldu ama benim elimde değil. Zaten gösteriyorum arkadaşlar. Niye aa, aşk, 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 aşk demeyin. Çünkü bana ne verirse gözünüzün önündeki F harfini artık hepiniz gördünüz. Bize bundan bahsediyor ve biraz da sizin aileyle bütünleşmeniz, aile konularında ayrıksanız bile, kavgalıysanız bile böyle bir haberleşme konularınız söz konusu olacak ve bir de bazı konularda tutkulu olan yönünüzü, durumunuzu daha da böyle ortaya çıkartma durumunuz gündemde olacak. Ee, ama şunu söylüyor sizin için. Gizli duygular birazcık içinizde kalsın. Birazcık sakin kalmanız gerekiyor. Bir de bir kadının, sizden küçük ya da büyük bir kadının e, nasıl denir böyle tavsiyelerini, yardımlarını alacaksınız. Ha, uygulayıp uygulamamak size kalmış. Ama artık sonuçlar Allah'ın izniyle yavaş yavaş e, genel olarak geliyor. Bu kişi size çok büyük bir e, yardım edecek. Bu kişiden fikir alacaksınız. Ama yavaş yavaş dediğim gibi çok hızlı hareket etmemeye özen gösterin. Benim sizler için yorumlarım bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi haftalar diliyorum. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer benden özel danışmanlık almak isterseniz venüsmeleği nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.